Finansal piyasalar çoğu zaman sıfır toplamlıdır. Biri kazanırken diğeri kaybeder. Bu nedenle burası bir savaş alanı. Bu savaşta parasını iyi yöneten kazanır. Sizler bu kanalda borsacı, kriptocu, altıncı, foncu olmayı değil, hep kazanan tarafta olmayı öğreneceksiniz. Paranıza komutan olun ki kimseye emir eri olmayın.
PKM'ye hoş geldiniz. Bu kanalda tüm piyasalarda işlem yaparak her koşulda para kazanmayı hedefliyoruz. Sizleri yeni yüzümüzle karşılıyorum. Bu videoda sizlere kısaca yaptığımız değişikliklerin amacından bahsedeceğim. Kanalda neden böyle radikal bir karar aldık ve neden değişiklik yaptık, çok kısa bundan bahsedeceğim. Ve bu video içerisinde yatırımcısını 5 yıl içerisinde milyoner eden 6 tane şirketten bahsedeceğim sizlere. Ve bu şirketleri bizler nasıl bulacağız? Bundan bahsedeceğim. Önümüzdeki süreçte kendi planlarımızdan da sizlere bahsetmiş olacağım. İlk önce şunu söylemek istiyorum. Biz burada bir portföy yönetimi yapıyoruz. Bu hedef doğrultusunda en son yakın zamanda Bitcoin tarafında 2x'ten fazla yaptık. Bunun dışında altcoin'ler tarafında %50-60 kar almış olduğumuz altcoin'lerimiz oldu ve hala karlı şekilde elimizde tutmaya devam ediyoruz. Altın yatırımımızdan 4 ay içerisinde %50 kazandık. Bunun dışında hala altın tarafında yatırımlarımız devam ediyor. Yabancı fonlarda karlı durumdayız. Hala pozisyonlarımızı taşıyoruz ve son dönemde yine karlı bir şekilde satmış olduğumuz, kar aldığımız %60, 70, 80'lere varan kar alımları yaptığımız şirketlerimiz oldu ve hala elimize taşıdığımız pozisyonlarımız var. Güncel olarak da her pazar yine bu portföyü yeniliyoruz. Bunun dışında şunu söylemeliyim ki aktif portföy yönetimi sayesinde güçlü bir nakit akışına sahibiz ve böylece kasamızı her durumda artırmayı başarıyoruz. Eğer sizler de kazanmak istiyorsanız ama nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız işte o zaman kanalda sizler için hazırlamış olduğum emeklilik rehberi videosunu mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu videoyu izlediğinizde para kazanmaya nereden ve nasıl başlayacağınızı anlamış olacaksınız diyorum ve hemen bu videonun konusuna geçiyorum. Şimdi borsada 5 yıl içerisinde yatırımcısını milyoner eden 6 şirket hangisi? Hemen şöyle baktığımızda 5 yılda yatırımcısını milyoner eden şirketlerden birinin Kuyaş olduğunu görüyoruz. Kuyaş Yatırım 5 yılda %20.693 artmış ve bu videoda sizlere anlatacağım 6 tane şirket 5 yılda Borsa İstanbul'da işlem gören şirketler içerisinde, tüm şirketler içerisinde en çok kazandıran 6 şirket bu arada. Bunlardan birincisi dediğim gibi Kuyaş Yatırım ve 5 yılda %20.693 artmayı başarmış.
Şunu söyleyeyim size aklınızda biraz daha şekillenmesi için. Eğer bu şirkete 5 yıl öncesinde 10.000 lira yatırmış olsaydınız, sadece 10.000 lira, şu anda bu para 2.079.310 TL olacaktı. İkinci bir şirketimiz ise Ufuk. Ufuk Yatırım Yönetim Gayrimenkul. Bu şirkette 5 yılda tamı tamına %17.294 artmayı başarmış. Grafikleri zaten görüyorsunuz. Ve bu şirkete eğer 10.000 TL yatırmış olsaydınız 5 yıl öncesinde 10.000 liranız şu anda 1.739.407 TL olmuş olacaktı. Evet, üçüncü bir şirketimiz ise RAL Yatırım Holding. RAL Yatırım ise şöyle grafiği size geniş açıda göstermek istiyorum. 5 yılda %14.110 artış yaşamış ve eğer bu şirkete 10.000 lira yatırmış olsaydınız şu anda 1.411.000 liranız vardı. Üçüncü şirkete geldik. Hemen şöyle size şunu söylemek istiyorum. 3 tane şirketimiz kaldı. Şimdi şöyle ki diyeceksiniz ki yani ilk üçte spek hisseler var. Spek hisseleri sayıyorsun. Evet, spek hisseleri sayıyorum. Çünkü 5 yılda Borsa İstanbul'da işlem gören şirketler arasında en çok artışı yaşayan şirketler spek hisseler olmuş. Şimdi spek hisselere yatırım yapılır mı, yapılmaz mı? Yapılırsa ne şekilde yapılır? Biz bunları aslında daha önceki videolarda anlattık. Ve bizim kanalda 1800 günde emeklilik konseptiyle başlatmış olduğumuz canlı portföy yönetimlerinde bahsetmiş olduğumuz bir yatırım modeli var ve bu yatırım modeli içerisinde bizim bir tosuncuk sepetimiz var. Katıl üyelerimiz bunu çok iyi bilecek. Biz bu tosuncuk sepetinde neler yapabiliriz? Bunu anlamaya çalışacağız. Şimdi bizim videonun başında da söylediğim gibi son dönemde Bitcoin tarafında 2x'ten fazla kazanç elde ettik ve sadece 3-4 gün önce falan Bitcoin tarafında %93'lük bir kar alımı gerçekleştirdik ve biz bunu 110.937 seviyesinde yaptık arkadaşlar ve bizim satış yaptığımız seviye şu an için, şu anki görüntüyle grafiğin şu anki durumuna göre zirve olarak görünüyor. Biz sattık, devamında patır patır düşmeye devam ediyor. Burada bir müddet daha Bitcoin tarafında düzeltme devam edebilir. Biz takiplerimize devam edeceğiz. O ayrı bir konu. Ama şu anda bizim yakın dönem içerisinde almış olduğumuz bu %93'lük karla beraber elimize geçen çok güçlü bir nakit var. Biz zaten aktif bir portföy yönetimi yaptığımız için nakitimizi her zaman güçlü tutmaya çalışıyoruz ve bunu başarıyoruz, hedeflemiş durumdayız. Bu bizim ilk amacımız. Sürekli nakidi güçlü tutmak ki piyasanın içerisinde var olmaya devam etmek. İşte bu elimize geçen nakitle birlikte bu nakdin içinden bir 100 bin lirayı ben çekeceğim. Bitcoin tarafında almış olduğumuz karın bir kısmını, yani sadece bir 100 bin lira kadarını alacağım ve bu 100 bin lirayla önümüzdeki süreçte belirlemiş olduğum 10 tane spek hisseye yatırım yapacağım. Bunu da yine portföy videolarında sizlere açıklayacağım. Diyeceğim ki şunu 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 alıyorum diye. Muhtemelen üçer üçer belirleyeceğim bu spek hisseleri. Hangi hisseler olduğunu önümüzdeki süreçte göreceğiz. Ben çünkü bir analiz yapacağım, bir değerlendirme yapacağım.
Ve bunların neticesinde şirketleri seçmiş olacağız. Ve böylece Tosuncuk Sepeti diye adlandırmış olduğumuz sepetimize 10 tane spek hisse eklemiş olacağız. Bunu da nereden ekliyoruz? Elimize geçen Bitcoin'deki almış olduğumuz karla birlikte elimize geçen nakitle bunu yapıyoruz. Fark ediyorsunuz ki çayın taşıyla çayın kuşunu vurmaya devam ediyoruz. Piyasaya ekstradan bir para aktarımı yapmak zorunda kalmadan piyasanın içerisinde paramızı çalıştırarak, döndürerek, paradan para kazanarak yine bir piyasadan bir piyasaya aktarıyoruz. Dediğim gibi burada almış olduğumuz kardan sadece 100 bin liralık kısmını kullanarak 10 tane belirlemiş olduğum spek hisseye yatırım yapacağım. Bunu da önümüzdeki süreçte sizlerle hangi şirketler olduğunu yine portföy videolarında paylaşacağım. Parça parça paylaşırım muhtemelen, yine söylüyorum. Buldukça üçer üçer videolar halinde sizlerle paylaşırım. Yani üçer şirket olmak üzere videolara bölerim diye düşünüyorum. Şimdi sırasıyla son 3 şirketimize de bakalım. Dördüncü şirketimiz Pehol, Pera Yatırım Holding. Pera Yatırım Holding'de de 5 yılda %13.200'lük bir artış yaşanmış ve eğer 5 yılda bu şirkete 5 yıl öncesinde 10.000 lira koymuş olsaydınız şu anda 1.320.000 TL'niz vardı. Diğer bir şirketimiz ise Kuştur Kuşadası Turizm. <laughs> Yine gördüğünüz gibi liste tamamen spek. Burada da 5 yılda %10.919 artış yaşanmış. 10.000 lira koymuş olsaydınız 1.091.950 TL'niz vardı. Ve son olarak son şirketimiz, 6. şirketimiz de İzmir Fırça Sanayi. Burada da 5 yılda %10.300'lük bir artış yaşanmış. Ve eğer yine bu şirkete 10.000 lira yatırmış olsaydınız 1.030.000 liranız vardı. Spek hisselere yatırım mı yapılır demeyin. Spek hisselere de yatırım yapılır ama hangi mantıkla ve ne şekilde yapılır? Bunu dediğim gibi sizlere daha önce anlattım. Oynatma listeleri tarafında portföy yönetimi eğitimi seti içerisinde de bu konuya çok detaylı bir şekilde ele almıştık. Bunu anlatmıştık. O yüzden eğer neden böyle bir şey yaptığımızı anlamak isterseniz de buradaki videoları izleyebilirsiniz. Ben şimdi tekrardan anlatarak tekrara düşmek istemiyorum. Ama bir mantığı olduğuna emin olabilirsiniz. Söylediğim hiçbir şey elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. Biz burada sadece kendi görmüş olduklarımızı, tecrübe etmiş olduklarımızı sizlerle paylaşıyoruz. Yatırım yapıp yapmamak her zaman için sizin kararınızdır. Ve kanaldaki değişikliğin nedenini sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, burada bir isim ve bir konsept değişikliği yaptık. Sadece dediğim gibi sıradan bir isim değişikliği değil burada yapmış olduğumuz şey. Para Komuta Merkezi dedik artık kanalımızın adına. Çünkü bizim burada yapmış olduğumuz şey tam olarak bu. Parayı komuta etmek, parayı yönetmek ve her zaman için sizlere anlatmaya çalıştığım bir savaş stratejisi var. Yine kripto para vadeli işlemler stratejisini de ben sizlere savaş mantığı, savaş stratejisi üzerinden anlattım. Çünkü piyasalarda bir savaş yeri. Biz her bir kuruşumuzu cepheye gönderdiğimiz, farklı cephelere gönderdiğimiz askerlerimiz, ganimetler toplamak üzere gönderdiğimiz askerlerimiz olarak kullanıyoruz. Ve elimizdeki mevcut bakiyemizle, askerlerimizle yani ne yapıyoruz? Daha fazla ganimet elde etmeye çalışıyoruz. Daha fazla yerler işgal edip daha fazla toprağımıza toprak katmaya çalışıyoruz. Daha fazla ganimet elde etmek için paradan para kazanmaya çalışıyoruz. Yani paralar askerse ve biz de daha fazla asker kazanmak istiyorsak, evet paramız var, mevcut bir bakiyemiz var. Herkesin farklı farklı tabii bakiyeleri mevcut ama ne kadar az ya da çok olması burada hiç önemli değil. Neticede elinizdeki bir miktar para yeterli olacaktır. Bu iş artarak devam eder. Küçük de başlarsanız büyüyerek, katlayarak devam eder. Yeter ki bu piyasalarda aktif olarak rol almayı bilin. Aktif bir portföy yönetimi yapmayı bilin. O zaman küçücük paralarınızın nasıl büyüdüğünü görürsünüz. Az, öz olsa bile sürekli ve devamlı kazanmak burada çok önemlidir. O zaman çarparak portföyünüz artmaya devam eder. Ben çocukluktan beri savaş oyunlarını, strateji oyunlarını çok seven biriyim. Belki biraz da oradan geliyor bu heyecan. Ve çocukken oynamış olduğum bu strateji oyunlarını düşünüp aklımdan geçirdiğimde ve piyasaları da bir savaş yeri olarak gördüğümde ve yaptığımız şeyin de tam olarak parayı yönetmek olduğunu gördüğümde tüm bunları birleştirerek aslında bu sistemi oluşturdum. Burada yapmaya çalıştığımız şey tam olarak bu, dediğim gibi katıl üyelerimiz aslında bunun çok çok iyi farkındalar. Canlı örneklerle bunu zaten sürekli şahit oluyorlar. Burada tam olarak yaptığımız şey parayı yönetmek ve bunu farklı cephelerde savaşarak yapıyoruz diyoruz. Nedir bu farklı cepheler? Kimi zaman elimizdeki askerlerimizi yani paralarımızı borsa cephesine gönderiyoruz. Kimi zaman altın cephesine gönderiyoruz. Kimi zaman kripto cephesine gönderiyoruz. Kimi zaman da merkezde nakitte tutuyoruz. Böylece farklı açılarda, farklı cephelerde sürekli savaşarak, farklı taktiklerle savaşarak, hangi zamanda hangi cephede olduğumuzu bilerek ve bunu doğru belirleyerek sürekli olarak ganimetimizi artırarak yolumuza devam ediyoruz. Ve bu yapılmış olan değişiklikle beraber kanaldaki logo da dikkatinizi çekmiştir. Bu değişiklikle birlikte gerçekten sadece bir isim değişikliği yapmak değil, bir markalaşma olmasını istiyorum. Yani bu Para Komuta Merkezi, kısaca PKM bir marka olsun istiyorum. Böyle bir hayalim var. O yüzden dediğim gibi bu sadece kuru kuruya bir isim değişikliği değil. Burada komple bir farklı hedeften bahsediyoruz. Açıkçası bu değişiklik beni bayağı bir heyecanlandırdı. Umuyorum ki her şey Umduğumuz gibi güzel olur. Hatta umduğumuzdan daha da iyi olur. PKM üyelerinin gün geçtikçe artmasını umut ediyorum. Kurmuş olduğumuz ideoloji ve stratejik mantığı yatırımcılara işleyebilmek ve PKM'yi bir marka haline getirmek. Bu noktada da sizlerin desteğini her zaman olduğu gibi bekliyorum. Ve ben de elimden geldiğince sizlerle yakın temasta kalarak elimden gelen tüm desteği sizlere göstermeye çalışacağım yatırımlar açısından. Ve şunu söyleyeyim, kanalda üyeliklerde de şeyler vardı, rozetler vardı isimlerin yanlarında. Bunlarda da değişiklik yaptım. Kanal konseptini değiştirmeyle beraber burada kendimizi bir komutan olarak hayal ediyoruz. Doğal olarak üyeliklerde de şimdi devrecilik sistemi işlemeye başladı. Onu sizlere söyleyeyim. Bundan da haberiniz olsun. Bilgisayarda olduğum için şu an çok net görünmüyor tabii. Küçük görünüyor ekran ama şöyle yaklaştırdığımda bakın burada askeri rozetler var. Mesela bakın Önder Bey 12 aydır üyemiz. Katıl tarafı açtığımızdan beridir kendisi devamlı olarak üye. O yüzden kendisi şu anda yüzbaşı rütbesine ulaşmış durumda. Kendisi yüzbaşı Önder. Aşağıda bakın ismi tam okuyamayacağım ama teğmen olmuş bir arkadaş. Bunun dışında bakın üst teğmenimiz var. Yine teğmen Serkan Bey. Henüz er. <laughs> Tikli üyelerimiz şu an için er olarak sınıflandırdığımız üyeler. Diğer rozetlerde dediğim gibi normal askeri sistemde neyse o. Haluk Bey yine yüzbaşılarımızdan biri gibi gibi. Bundan sonra dediğim gibi artık devrecilik <laughs> sistemi işleyecek. Kimileri er, kimileri onbaşı, kimileri teğmen derken bu şekilde üyelik sistemimiz ilerleyecek. Önümüzdeki süreçte Telegram tarafında kesinlikle aktif etmeyi düşünüyorum. Orada da fikir alışverişi yapacağız. Peki bu yapmış olduğumuz sistem ne işe yarayacak? Aslına bakarsanız aramızda uzun süredir var olanlar büyük bir tecrübe kazanmış durumdalar. Yani buradaki ast-üst dengesi, yani devrecilik sisteminin bir anlamı da bu. Mesela biz Telegram'da diyelim bir fikir alışverişi yapacağız herhangi bir konuda. O zaman elbette 12 aydır katıl üyemiz olan ve portföy yönetimi tarafında paraya komutanlık yapma konusunda daha çok tecrübeye sahip olmuş olan yüzbaşı Önder tabii ki fikirleri açısından çok kayda değer komutanlardan biri olmuş olacak. Aslında bu sistemle birlikte kanala gelen herkes birbirinin burada ne kadar zamandır süre geçirdiğini de görmüş olacak. Para yönetimi hakkında ne kadar bir fikir sahibi olunabilmiş, bu açıdan da bizlere bir fikir verecek aslında. Bizlere bir izlenim bırakmış olacak. Dediğim gibi güzel hayallerimiz, güzel planlarımız var. Desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Çok güzel şeyler oldu şimdiye kadar. Daha güzelini yapmak için uğraşıyoruz. Umarım başarılı oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Destek veren herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.